Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Sensar'dan önceki şikayetlerinizi bize anlatır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle efendim. Boyun fıtığı, bel fıtığı, ameliyatımdan kaynaklı pıhtı atması ve de bunu uzun zamandır çektiğim bir problem.
Pıhtı hangi bölgedeydi?
Rahimde, rahim ameliyatı olduğumda
Hı hı. Ağrısı hangi kısımdaydı?
sol tarafımda kasıkla bele doğru giden bir ağrıydı.
Hı hı. Hı hı.
Kolumda da tabii ki doktorlarımız kas yırtığı diyor. Siz ne dersiniz? Hiçbir şey dersiniz.
Hı hı.
Çok şükür yok çünkü.
Hı hı.
Bunun gibi şikayetlerim, travmalarım, üzüntülerim, depresyonlarım, geçmişteki yaşadıklarımız, bu sendromları, uyku problemim, uykusuzluk problemim, bunların hepsi vardı bende. Bacaklarım ağrıyor, dizime vuruyordu, rahatsızlıklarım.
Hı hı.
Şimdi ise elhamdülillah çok şükürler olsun ki tanıştığıma çok memnunum.
Hı hı.
Boyun fıtığım rahatladı. Uykum yukarıdan aşağıya doğru ineyim.
Hı hı.
Uyku problemim hemen saat 8.30'da trink uyandım.
Hı hı.
Saat kaçta yatarsam yatayım. Anında zinde kalktım. Beynimde bulanıklık yok. Daha berraklaştım. Daha aktifleşti. Fiziksel ve ruhsal anlamda, enerjetik anlamda kendimi de daha iyi hissettim. Duygu durum bozukluklarım, normalde mesela çok çabuk sinirlenen bir insanım. Sinirlendiğim anda yani kimse durduramaz beni. Şimdi duygumu bastırıp durdurabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Rahatım. Gelelim en önemli yerime. Ameliyattan kaynaklı belime doğru vuran ağrı, kasık ve belime vuran ağrıyı elhamdülillah tek dokunuşta.
Hı hı.
42 yaşındayım. 42 yaşımdan bu 10 yıldır sırtımdaki bütün postürüm diyorum ben, boynumdan belime kadar rahatsızlıklarımın ağrından duramıyorum. Annem bakıyor bana, ben gencim ama <laughs> bütün işlerimi annem görüyor. Şimdi de elhamdülillah çok iyi hissediyorum. Gerçekten çok iyi hissediyorum. Çünkü ağrıyı çeken benim. Anında olabiliyor bu. Yani size basit gelebilir. Canlarım, dostlarım basit gelebilir ama her şeyi Rabbim kolaylaştırıyor. Eğer işin ehline, uzmanına, doktorumuza ama doktor olup da nöroloji olana, nöroloji uzmanı olana kendimizi teslim etmeyi bilelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Şifa olsun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.